Selamun aleyküm. Ben Akıncı Beyi. Ee, bugün ilk YouTube serimi başlayacağım. Mount and Blade Osmanlı modunu oynayacağım. Ee, güzel bir oyun. Mount and Blade zaten bilmeyen yoktur. Osmanlı modu da bunu Osmanlı zamanına çevirmiş. Gayet güzel bir mod. Hemen yeni oyuna başlıyorum. Bu arada tarihle alakalı oyunları severim. Avrupa oyun başlatılıyor. History mod diyelim. Erkeğiz. Dininiz İslamiyet elhamdülillah. Irkımız Türk. Babam daha önce Bozkır göçebesiydi. Ee, ben çocukken neydim abi? Bozkır çocuğuyduk. Gençken askerdim. Buna iten benim ülkümdü. Devam edelim. Gerçekçi diyelim. İsmini, ismim ne olsun? İsmim Akıncı Erdem. Bu arada adım Erdem. Ha, yazdık. Öyle şükür. Karizma, güç, zeka, karizma. Liderliği arttıracağım. Çünkü ne kadar liderlik artarsa o kadar asker alma kapasitemiz artıyor. Güçlü germe ok kullanacağım. Talimciye de vereceğim bir tane. Yağmaya da vereyim bir tane. Atletizm değil, kalkan değil, cerrahlık, yara bakımı, mühendis, ikna değil, esir. Talimciye bir tane daha vereceğim. Güçlü germeye bir tane daha vereceğim. Tek elli silahlar ve okçuluk ağırlıklı oynayacağım. Evet. Şu da yok, sarışın değilim ben. Şunu şey yapacağım, saçını. Heh, yok bu da değil. Bu da değil. Bu ne lan? Bu güzel. Bu cilt güzel. İnsan evladına benziyor. Saçımız böyle değil. Saçım normal olsun. Şu iyiydi ya, aynen. Bu iyi. Sakal. Aa, çok şekil oldum böyle. Tam reis oldum ha. Tamam diyorum. Osmanlı Devleti'nde başlıyorum. Müzakere et diyorum ve oyuna başlıyorum. Bu ne? Gemi falan. Vay, iyiymiş. Flavio konuş. Sen kimsin? Ben Erdem. Devam. As, ne oluyor lan? Sıkarım lan topun. Allah bismillah yarabbim. Gel. Oğlum çok kalabalıksınız lan. Neyse, senaryo gereği herhalde. Aynen. Senaryo gereği ölmem lazım benim burada. Hayda. Teker teker gelsenize oğlum. Kalkan da gitti. Yazık. Oo, öldürdüler beni. Neyse, kaçıyorum hemen. Ha, anladım. Senaryo gereği ölmem lazım illaki. Kaçıyorum. Güya bunlar şimdi beni görmüyor ha. Bu adam nasıl beni görmüyor ya? Neyse. Devam.
Çok dibe yapmışlar ya yokuşu. Git git bitmiyor. <clears throat> Devam ediyorum ve gittim. Şu an kaçtım herhalde, değil mi? Nereye gideyim? Burgaz'a gideyim. Bu arada harita güzel olmuş. Osmanlı, işte burası Sırplar, burası Macarlar, burası Lehistan. Trabzon, Pontus Rum devleti bile var. Pontus Rum, Trabzon Rum, burası Akkoyunlular. Burası şey, ee, Memlükler. De şurada bir İspanya, şu, yok İspanya yapmamışlar. Şurada Yunanistan'da bitiyor. Bu ada niye burada? Burada bir şey yok. Girit değil mi burası sanırsam? Aynen. Ama yapmamışlar. Neyse. Burgaz'a gidiyorum. Gönüllüleri topluyorum. İki tane acemi olanı gelsin. Tekirdağ'a doğrayayım. Oradan da alayım birkaç bir şey. yüzde on sekiz canım var. Tekirdağ'dan da iki acemi olanı aldık ve gidiyorum İstanbul'a. <clears throat> İstanbul'a gittim. Ne var? Kaleye gidelim. Eğer Fatih Sultan Mehmet buradaysa ondan bir görev alalım. Dostum Han. Yok istemiyorum. Hadi bay bay. Şuradan bir biraz bekleyeyim de canım dolsun. Burada biraz bekleyeyim canım dolsun. Bu arada harita bayağı güzel ya. Pekes Kalesi, Kiev, Kıbrıs, Kıbrıs Krallığı değil mi burası? Tam yazmıyor ama. Neyse. Sonra bakarız. Herhalde dolu canım. Kaç canım şu anda? yüzde yüz. Tamam. Devam. Turnuva yok mu orada şehirde? Turnuva yok. İlginç. Bu kim? Kervan. Edirne'ye gidelim bakayım ne var ne yok orada. Ya da hiç haydut falan da yok. Devam. İşte Fatih Sultan Mehmet. Selamun aleyküm. Yapmışlar harbiden ha. Kayıtsız diyor bize karşı. Herhangi bir göreviniz var mı? Tamamdır. Alırım onu ben. Yerine getireceğim. Korkusuz Brabas'ı almamız lazım. Neredeymiş bu adam? Hemen bakalım. İznik'teymiş. Haritada göster İznik'i. Hemen gidelim. Fatih Sultan Mehmet'in görevini yerine getiriyorum şu anda.
Stratejim şöyle olacak. Önce bir Osmanlı'yla iyi ilişkiler götürüp Osmanlı'nın bir komutanı olacağım. Savaşlara katılacağım Osmanlı'yla. Ondan sonra güçlenince de kendi krallığımı kurmak için zayıf bir devlete saldıracağım. Muhtemelen Trabzon gibi duruyor ya da kim olur? Karamanoğulları Beyliği olabilir. Ona saldırıp kendi özgürlüğümü ilan edeceğim. İznik'e gittim. Bir gönüllü toplayalım. Üç tanesi gelsin. Köy merkezine gidip şu adamı yakalayalım bir an önce. <clears throat> Oldu. Evet, devam ediyoruz. Şu anda şüpheli bir şahıs yok gibi gözüküyor. Allah Allah. Aha. Bu ne yapıyor burada? Gergin görünüşlü adam, konuş. Sen bu eşkalle uyuyorsun. Buyur. Kelleni alırım. Oo, boşuna gitti yayım ya. Dur attan ineyim de senin bir ebeni belliyim. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Ee. O, oh, subhanallah. Vurduk. Tamam. Şimdi çıkalım ve Fatih Sultan Mehmet'e geri gidelim. Hazır gitmişken şu Balıkesir'den de adamı toplayayım. Öyle gideyim. Değil mi? Buradan da adam alayım. Gönüllü topla acemi olan. Kaç? dokuz kişiyiz şu anda. Şuna Fatih Sultan Mehmet'in yerini sorayım. Selamünaleyküm. Bir sorun var. Halil Paşa değil ya. Tekirdağ yakınlarındaymış. Hemen gidelim. Şurada bir yerde. İstanbul'a doğru gidiyor tahminimce. <clears throat> Bu kim? Osmanlı denizcileri. Burada bir yerde olması lazım Fatih Sultan Mehmet'in ama göremedim. Buradan da gönüllü alalım. Envanterde üç akçemiz kaldı. Çok az. Hayda, Fatih Sultan Mehmet'in nerede olduğunu tam kestiremedim. Aha, bu mu? Aynen bu.
Görevini yaptım. Güzel. Ödemeyi de aldık üç yüz akçe. Görev var mı daha? Vergi toplama görevi alıyorum. Hemen İstanbul'a gidip vergiyi topluyorum. Fatih Sultan Mehmet Han'ı da. Neredeydi? Buradaydı değil mi? Fatih Sultan Mehmet Han'ın da vergi topla. Hemen toplayalım. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'le ne kadar iyi ilişki güdersem o kadar ilişkimiz artar Osmanlı Devleti ile ve beni o kadar çok e, hızlı derebeyi yapar. Yani ilk hedefim de Osmanlı derebeyi olmak. Ondan sonra güçlenince artık Fatih Sultan Mehmet'e gidip yeter artık diyeceğim. Ben kendi ülkemi kuracağım. Herhangi bir ülkeye saldıracağım. Trabzon çok makul duruyor şu anda. Tek bir şehri var. Trabzon olmazsa Alanya da olabilir. Yani bakacağız. İleriki durumlara göre değişir o. Evet. Hala bitmedi görev. Hala bekliyorum. Yakın bir zamanda biter diye umuyorum. Lan bayağı para kazandık yani. Kaçsak mı, ne yapsak? Kaçmayacağım tabii. Yoksa Fatih Sultan Mehmet peşime düşer ve beni cezalandırır. Hiç gerek yok böyle aksiyonlara. Çok güçsüz şu anda. Daha dokuz tane acemi olanı var elimizde. Oo. Oo. İsyan ettiler ha. Kim isyan ediyor? Cezasını bulur. Hak isteyenin hakkını verin. Baş isteyenin başını kesin demiş Abdülhamit Han, değil mi? Oo, müziği de aldım. Gel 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 gel. Oo. Seni ben alırım şimdi. Gel bakayım. Sen de gel. Güzel. Taş atıyor baba baba. Baba taş atıyor bak. Bu da tamam. Var mı daha? Bir tane kaldı. Bu da bitti. Tamamdır. <clears throat> Devam et. Vergiye devam ediyoruz. Devam ediyorum. Hala bitmedi ya.
Sonunda bitti. Kalede mi acaba Fatih Sultan Mehmet? Yok. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in yerini bulmam lazım. Şuna sorayım hemen. Hadım Alim Paşa. Neredeymiş? Balıkesir yakınlarındaymış. İyi. Balıkesir nerede abi? Şurada bir yerde. <clears throat> Bu görevler önemli benim için. Çünkü ilişkiler açısından Osmanlı'yla. Aha, Fatih Sultan Mehmet. Bana verdiğin görev hakkında. Ah, buyur. Benim için herhangi bir görevim var mı? Beyazıt Paşa. Tamamdır abi, gidelim. Edirne'ye doğru gidelim. Beyazıt Paşa'ya mektup götürecekmişiz. Götürürüz abi, sıkıntı yok. on bir tane acemi olanı var bünyemizde. Şimdi Beyazıt Paşa nerede? Kaleye gittim. Bu mu acaba? Binnur Hanım. Beyazıt Paşa'nın yerini öğrenmek istiyorum. Burgaz yakınlarındaymış. Hemen Burgaz'a doğru sürelim. Burgaz nerede? Burada bir yerde. Tamam. Şurada bir yerde herhalde. Beyazıt Paşa. Buradan da toplayalım adam. Devam. Bu mu? Yok. Hayda. Yerinde durmuyor ki adam. Hemen gidip verelim mektubu. Şimdi iki saat on... Aa, bu mu acaba? Tekioğlu'na soralım. Bir sorun var. Beyazıt Paşa neredeydi? Tırnova Kalesi yakınlarında. O iyice uzaklaşmış. Tırnova nerede? Burada. Abi yerinde durmuyor adam ya. <clears throat> İnşallah daha uzaklaşmaz. Bu arada Sırplara doğru gidiyor. Kralyava köyü. Bu mu? Ali Bey. Buna soralım. Oltenya yakınlarındaymış. Hayda. Oltenya nerede? Oltenya. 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 Ha, burada. Ay bu nedir ya?
We'll have our tea.
Oo.
We'll have our fun.
Neyse. Oo, her türlü indiririz. on üç karşı, on üç tane askerimize karşı dört askeri var. Ben de ya tek başıma indiririm hatta. Gel bakalım gel.
Nerede bunlar şimdi? Göremedim hala. Nerede lan bunlar? Hayda. Aha gördüm. Iska. yirmi dört zarar. Fena değil. kırk zarar. Fena değil. Bu iş bu kadar. Cesarete bak, adam dört, dört kişide on bir kişiye dalıyor ya. Allah Allah. Seviyeyi de yükseldik. Bu seviyeyi karizmaya verip bir de güçe verip liderliği arttırıyorum. Bir de güçlü darbeyi arttırıyorum. Tek elli silah ve okçuluğu arttırıyorum. Okçuluğu arttıramadım. O sen de gel. Ne diyor bu? Savaşmaya gerek. Bu ne ya? Yeniçeriler niye bize sıkıntı çıkardı? Hayda. Bunların bana saldırmaması lazım. Yeniçeri bunlar. Ben Osmanlı ile iyiyim. Çok saçma. Oo, zırhlı bir de bunlar ya. Oha ya. Neyse. İyi, hemen ölüyorlar. Abi Yeniçeriler sıkıntı biraz. Ah, güzel. Neyse bayağı öldürdüm. Az kaldılar. Oo, iyi vurdu. İyi iyi. Bayağı indirdim. Bak kaçıyor. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Ha? Lan niye durdun orada? Güzel.
Nereye gidiyor bu? Bu da kaçıyor. Bu iş bu kadar. Var mı başka? Bitti. Çok da zor olmadı yani benim için. Çiftçi köylü kadın yok. Bunlar işime yaramaz. Oo. Şunu alsam. Bunu da alsam. Yeniçeri ayakkabısı. Bunları alayım ya ben. Bunu da alayım. Baş zırhını artı üç. Tutucu kalkan. Direnç bir, boyut yetmiş. Bu neydi? Direnç. Yok, bu bizimki daha iyi. Devam. Daha var mı? Oo, siz de geliyorsunuz. Neyse bunları da alırım ya. Tam Yeniçeri olduk ha. Bıyıklar da uygun. Desin başlasın Fatih'in İslam. Aa. Bunlar haydut ya. Bunları tek atarım bunlara ben. Bunlar haydut. Bunlarda pek bir şey yok abi. Bitti bile bak. Bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar. Var mı daha? Onları da bunlar halleder. Bu iş bu kadar. Tamamdır. Var mı alacağımız bir şey? Yok. Gruptan terfi olan vardı. Bunları garip olarak terfi edeyim. En azından atlı birliklerimiz oldu. Garipler. Bir de şey yapacağım ya. Karizma ve zekaya ve güce verecektim. Ee, güçlü darbeye vereyim. Talimci yok. Taktik, iz sürme, yön bulma, tespit etme, envanter yönetimi, cerrahlık, ilk yardım, mühendislik, ikna, esir, yönetimine. Esir yönetimine vereyim. Bir de kalkana vereyim. Tek elle silah ve kundaklı yaylara veriyorum. Devam ediyorum. Oltenya değil mi Beyazıt Paşa? Bu mu? Heh, bulduk sonunda. Neredesin sen bir... Allah Allah. Akıncı Erdem. Mesaj getiriyorum. Getirdim. Şimdi Fatih Sultan Mehmet nerede? Burgaz yakınlarında. Oraya doğru gidelim.